Havacılığın Adresi Türkiye'ye hoş geldiniz. Fransız Dassault firması tarafından üretilen Rafale uçaklarına ilişkin merak edilen tüm hususlar bu sunumda yer almaktadır. Uçağa geçmeden önce uçağın üretici firması ve Dassault isminin tarihi hakkında kısaca bilgi vermekte fayda var. Dassault Aviation SA, askeri ve iş jeti alanında uzmanlaşmış Fransız uçak üretici firmasıdır. 1929 yılında Marcel Bloch tarafından kurulan firma, ismini sahibinin 2. Dünya Savaşı sonrasında ismini Marcel Dassault olarak değiştirmesiyle 1947 yılında Avion Marcel Dassault olarak değiştirmiştir. 1990 yılında Dassault Aviation olarak bugünkü ismini almıştır. Sivil ve askeri alanda hizmet veren 8000 uçak üreten şirket, özel kullanımlı Falcon jetleri ve askeri amaçlı drone uçakları da üretmektedir. 4 Temmuz 1986'da ilk test uçuşunu gerçekleştiren Rafale'ler aslında kendinden önceki Mirage serisinin geliştirilmiş halidir. Fransız Havacılık Enstitüsü'nün duayeni Marcel Dassault'un ölümünden 3 ay sonra gerçekleşen test uçuşuyla başlayan serüven, aslında 1966'da Mirage F1 ve 1978'de Mirage 2000 modellerinin test sürüşünün devamıydı. Çift motorlu Rafale'ler karadan ve savaş gemilerinden havalanma kabiliyetine sahiptir. 2004 yılında Fransız donanmasında kullanılmaya başlayan Rafale'ler 2006 yılında Hava Kuvvetleri filosuna da katıldılar. Fransız ordusunun Afganistan, Libya, Mali, Irak ve Suriye operasyonlarında da kullanılmıştır. Fransız Savunma Bakanlığı tarafından Fransız Hava Kuvvetleri için 132 adet Rafale, bunlardan 63 adet 2 kişilik Rafale B ve 69 adet tek kişilik Rafale C ve Fransız donanması için ise 48 adet donanma için özellikle üretilen tek kişilik Rafale M siparişi verilmiştir. Üretildiği ilk yıllarda diğer ülke unsurlarına satış yapılamaması nedeniyle satılamayan uçak olarak da isim yapsa da sonraki yıllarda Mısır, Katar, Hindistan tarafından Rafale savaş uçakları alımı kapsamında sırasıyla 24, 24 ve 36 adet satış için sözleşmeler imzalanmıştır. Böylelikle Nisan 2017 itibariyle toplam uçak sipariş sayısı 264'e yükselmiştir.
Uçakların satış sayıları arttıkça maliyetlerinde de düşme yaşanmaktadır. Örneğin F-35'lerin ilk üretilen uçakları 130 milyon dolar civarındayken diğer ülkelere satışların artmasıyla bu rakam 100 milyon dolar seviyesinin altına düşmeye başlamıştır. Rafale uçakları çok satış yapılamadığı için diğer 4. nesil uçaklara kıyasla çok maliyetli kalmaktadır. Maliyet muhasebesi bakış açısıyla zaten tüm ürünlerde benzer şekilde bir fiyatlandırma yapılmaktadır. Sabit maliyetlerin maliyeti oranı sayı arttıkça düşecektir. Bu nedenle Fransa uçakları diğer ülkelere satmak için yoğun bir çaba göstermektedir. Açıklamalara bakınca Fransızların çabaları sonuç verdi ve Yunanistan'ı Rafale uçak almaya ikna ettiler. Geçtiğimiz günlerde Yunanistan tarafından 18 adet Rafale alınacağını duyurulmasıyla gözler tekrar Dassault firmasına çevrildi. Bu Yunanlıların Fransız uçak üretici firmasından alacakları ilk uçak olmayacak. Yine Türkiye ile gergin bir yıl olan 1974 senesinde aynı firmadan 40 adet Mirage F1, 1985 yılında 40 adet Mirage 2000 ve 2000 yılında ise 15 adet Mirage 2000-5 siparişi verilmişti. Fransızların Türkiye ile gergin dönemlerde Yunanlara uçak satması da ayrıca düşünülmesi gereken bir konu. Şimdi de kısaca Rafale uçaklarının teknik özelliklerine göz atalım. Hava savunma, önleme, keşif, kara ve denizde nokta atışları, nükleer bomba taşıma kapasitesi gibi özelliklere sahip Rafale uçağı, ağırlığının 1,5 katı yük taşıyabiliyor. 15,3 metre uzunluğundaki uçağın kanat genişliği ise 10,9 metre, yüksekliği ise 5,3 metre. Uçağın tek ve iki kişilik versiyonları bulunmaktadır. Saatte 2200 km hızla uçabilen Rafale'ler 400 metrelik bir mesafeden havalanma kabiliyetine sahipler. Rafale'lerin bir başka özelliği ise Amerikan savaş gemilerinden havalanabilen tek yabancı savaş uçağı olmasıdır. Yeni nesil M88 motoru kullanan Rafale'lerin Fransız Hava Kuvvetleri tarafından 2040 yılına kadar kullanılması da planlanmaktadır. Rafale uçaklarının boş ağırlığı 10 ton, maksimum kalkış ağırlığı 24,5 ton, dahili yakıt kapasitesi 4,7 ton, harici yakıt kapasitesi artı 0,7 ton ve harici yük 9,5 tondur. G kapasitesi olarak eksi 3,5 G artı 9 G kuvvetine imkan sağlamaktadır. Maksimum hız 1,8 Mach olup tavan yüksekliği 50.000 fittir. Rafale B'ler 2 kişilik, Rafale C'ler 1 kişilik ve donanma için üretilen Rafale M'ler 1 kişiliktir.
Rafale firması tarafından Rafale uçakları için Omni-Role ifadesi kullanmaktadır. Dassault Aviation bu ifadeyi uçağın aynı zamanda birçok rolü icra edebilmesi olarak açıklamaktadır. Örneğin çok düşük irtifalarda sızma harekatı esnasında hava-hava füzelerini kullanabilmektedir. Yani hem hava-hava hem hava-yer görevi icra edebilmektedir. Rafale'de F-16'lara benzer şekilde fly-by-wire uçuş kontrol sistemi kullanmaktadır. Böylelikle uçuşun daha stabil olmasına ve it dalaşında avantajlı olmasına imkan sağlanmaktadır. Uçağın bir başka özelliği ise Onboard Oxygen Generation System ile pilotun ihtiyaç duyduğu oksijeni kendi kendine üretebilmesidir. Örneğin F-16'larda dışarıda depolanan sıvılaştırılmış oksijen tüpü uçakta oksijen seviyesi belli bir seviyenin altına düştüğünde dolu tüple değiştirilmektedir. Rafale uçağının böyle bir özelliğinin olması yer tesislerine bağımlılığını azaltarak farklı birliklere intikal sürecinde avantaj sağlayacaktır. Rafale uçaklarında tablodan da görüldüğü gibi ağırlığının %40 oranında bir kısmı kompozit malzemeden yapılmıştır. Kompozit malzeme kullanması %25-30 arasında bir ağırlık avantajı sağlamaktadır. Bu nedenle ne kadar fazla oranda kompozit malzeme kullanılırsa o kadar hafif bir uçak üretilebilecektir. O da hem yakıt hem manevra hem de tırmanma hızını artıracak ve it dalaşında savaş uçaklarına önemli bir avantaj sağlayacaktır. Sonuç olarak Dassault Rafale uçaklarını diğer 4. nesil uçaklardan ayıran çok özel bir farklılığı bulunmamaktadır. Yani genel olarak F-16 ayarında bir uçak diyebiliriz. Bu nedenle Yunanistan'ın satın alacak olması bizim için çok da fazla risk oluşturmayacaktır. Aklınıza takılan ilave soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Sunumu beğendiyseniz ve havacılığa ilginiz varsa her hafta yayınlamayı planladığımız sunumların sizlere ulaşabilmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmamanız faydalı olacaktır. Bir sonraki sunumda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.